Bir cefakeş aşıkam, ey yar senden dönmezem. Hançer ile yüreğimi yar, senden dönmezem. Ger Zekeriya tek beni baştan ayağa yarsalar, başıma koy erre necar senden dönmezem. Ger beni yandırsalar, toprağımı savursalar, külüm oddan çağırsalar, settar senden dönmezem. Selamlar, saygılar arkadaşlar. Bugün sizlerle gönül ehlinden büyük bir ismi konuşacağız. Seyyid Nesimi'yi konuşacağız arkadaşlar. Ülkemizde pek bilinmediği için onu sizlere tanıtmayı kendime görev bildim. Tasavvuf yolunun büyük eri Seyyid Nesimi zaten Azerbaycan, Irak ve İran'da biliniyor. Naçizane yapacağım bu çalışmayla Türkiye'de sizlerin yüreklerinde de yer edeceğini biliyorum. Peki kimdir Seyyid Nesimi? Asıl ismi Ebu'l-Fazıl Seyyid Ömer İmadüddin Nesimi'dir. Nesimi'nin ne zaman ve nerede doğduğu tam olarak bilinmemekle beraber kaynaklarda Diyarbakır, Bağdat, Şiraz veya Tebriz'de doğmuş olabileceğine dair kanıtlar vardır. Kimine göre Azerbaycan'ın Şamahı şehrinde, İran kaynaklarına göre Şiraz ya da Şirvan'da, 16. yüzyıl Osmanlı yazarlarından Aşık Çelebi'ye göre Diyarbakır'da, Latifi'ye göre ise Diyarbakır'ın Nesim nahiyesinde dünyaya gelmiştir. İsminin Farsça'da esinti ya da hafif rüzgar anlamına geldiği de söylenmektedir. Doğum tarihi konusunda da tam bir fikir birliği olmasa da 1340-1350 ya da 1369-1370 tarihlerinden birinde doğduğu düşünülmektedir. Henüz küçük yaşlardan itibaren tasavvuf yoluna giren Nesimi'nin çok iyi bir eğitim aldığı yazmış olduğu eserlerden belli olmaktadır. O, kendi dili Türkçe kadar Farsça ve Arapçayı da şiir yazacak kadar iyi öğrenmiştir.
İlk önce Bedrettin Eşşibli isimli bir şeyhe bağlanan Nesimi, daha sonra Hurufiliğin kurucusu Fazlullah Esterebadi'ye intisap etmiştir. O dönemlerde Azerbaycan'ın Şirvan şehrine gelen Fazlullah Hurufi ile tanışması Nesimi'nin hayatında önemli bir dönüm noktasıdır. Gençliğinin ilk yıllarında kendini bulamayan, duygu ve düşüncelerini şiirlerinde ifade etmekte zorlanan Nesimi, Fazlullah Hurufi ile tanıştıktan sonra coşkun bir ruh haline kapılmış, şiirlerini büyük bir vecd haliyle aşkla yazmaya başlamıştır. Harflere, sayılara ve kelimelere gizli anlamlar yükleyerek ayet ve hadislerin zahiri anlamlarının ötesinde onlara farklı yorumlar yapan ve bunlardan bir takım hükümler çıkaran hurufilik sisteminin sadık bir halifesi olan Nesimi, şiirleriyle de bu düşüncenin geniş halk kitleleri arasında yayılması için hayatı boyunca çalışmıştır. Şiirlerinde Nesimi, Seyyid, Seyyid Nesimi, Naimi ve Hüseyni mahlaslarını kullanmıştır. Nesimi, Timur'un çok güçlü olduğu bir dönemde yaşamış, kendi topraklarının onun tarafından nasıl işgal edildiğini, tarumar edildiğini bizzat görmüştür. Hocasından el alan Nesimi düşüncelerini yaymak için İran, Irak, Suriye ve Anadolu'ya seyahate çıkar. Nesimi 1. Murat zamanında önce Bursa'ya uğrar. Fakat düşünceleri burada hoş karşılanmaz. Daha sonra Ankara'ya gider. Burada Hacı Bayram Veli ile görüşmek istese de aynı gerekçeyle, yani hurufiliğe inandığı gerekçesiyle huzura kabul edilmez. Bir söylentiye göre de huzura kabul edilmemesine sebep dervişlerden birinin Hacı Bayram Veli'ye Nesimi'nin tanrılık iddiasında bulunduğunu haber vermesidir. Nesimi Sivas, Tokat, Karaman ve Maraş'ta da kalmıştır. Ancak buralarda da yeterince iltifat görmemiştir. Timur ile Yıldırım Bayezid arasında amansız bir mücadelenin yaşandığı bu yıllarda Timur her tarafa saldırmakta, yakıp yıkmakta, farklı mezhep ve inançlardaki insanlara hiçbir şekilde müsamaha göstermemektedir. Bunlardan birisi de Hurufilerdir. Başlarında Şeyh Fazlullah Hurufi ve onun en büyük tilmizi Nesimi önderliğinde Timur'la mücadele etmeye çalışan Hurufiler maalesef büyük bir katliama da tanık olmuşlardır. Fazlullah Hurufi 1394 senesinde Timur'un talimatıyla feci bir şekilde katledilmiştir. Hurufiliğe gönülden bağlanan ve Fazlullah'ın keşfettiği 7 hattı her türlü dini tekalifi anlamak ve ilahi sırları çözmek için yeterli bulan Nesimi, inançlarını başta Timur olmak üzere hiçbir amansız ve zalim düşmandan korkmadan haykırabilmiştir. Hasan Seyitbeyli'nin yönetmenliğini yaptığı 1973 yapımı Azerbaycan filminde Seyyid Nesimi'nin hayatı çok güzel bir şekilde anlatılır.
Orada bir sahne vardır arkadaşlar. Nesimi'nin Emir Timur'a karşı inançlarını ifade ettiği, daha doğrusu haykırdığı, o benim için çok değerli sahneleri sizin de izlemenizi istiyorum. Şimdi isterseniz Nesimi ile Timur arasında geçen o münazarayı hep birlikte izleyelim.
Təcəlla edir.
Küfrüdür, müqəddəsata təhqirdir.
Dinə tecavüzdür.
İslamın bətnində qara yaradı bu. Cənab Seyidlər, Teymur deyir bunu sizə. Hamı mənə Peyğəmbərin elçisi deyir. Təzim eləyir mənə. Təkcə siz itaat eləmirsiniz. Niyə?
Sənin hakimiyyətin qılınc və qorxu üstündə bərqərardır.
Xırda həşərat iri həşəratdan qorxur. Qoyun qurddan. Gücsüz adam güclüdən. Cəmi bəşər də Allahdan. Dünyanın özü qorxu üstə bərqərar deyil.
Güclü, gücsüz insan yoxdur. Kamil insan var. Bir də cahil. Cahilin tərz həyatı heyvanatın tərz həyatı ilə doğrudan da uyğundur. Qılınc, küllü qırğın, din, Allah xofu, hamısı hökmranlıq üçün gərəkdir sənə.
Əcəlim çatacaq, mən də köçəcəyəm bu dünyadan. Amma Allah xofu çıxmayacaq insanın canından. İldırımı, dolusu, tufanı var bu dünyanın. Seli, daşqını, zəlzələsi var.
Kamil insan cümlə aləmin sirrinə vaqif olacaq və heç nədən qorxmayacaq.
Korkusuz insan, insan değil. Qudurmuş ittir. Gözdən qoymayın bu iblisi.
Ne oldu? Niye bıraktı? Hökmüdar! Hökmüdar, onu sağ bırakmak olmaz.
Ne istiyorsunuz? Her seferde vardatımın yarısını size veririm. Və siz ne verirsiniz mənə? Hani sizin kelamınızın kudreti? Nə vaxta qədər baş kəsməklə qalib gələcəyəm mən?
Gerçekten de gönüllere dokunacak, insana hakikati gösterecek çok güzel bir konuşma olmuş. Timur yaşamın özünde gücü ve korkuyu görürken aksine Nesimi kamil insan olmakla cahil insan olmak arasındaki farka vurgu yapmıştır. Ve yine Nesimi'ye göre yaşamın özünde güç ve korku değil, sevgi vardır. Nesimi Anadolu'da fikirlerini yayamayınca Hurufiliğin önemli merkezlerinden birisi olan Halep şehrine gider. Burada giderek artan müritleriyle beraber Şeyhi Fazlullah'tan aldığı fikirleri etrafa yaymaya başlar. Düşünceleri Halep'te sıradan halkın yanı sıra bazı devlet adamlarının üzerinde de etkili olmaya başlamıştır. Etrafına topladığı insanlara hurufilikten bahsedip 28 veya 32 harfin üzerinde göründüğünü söylediği insan yüzünün Allah'ın tecelli yeri olduğunu söylüyor ve kaleme aldığı şiirleriyle bu inancını halk arasında coşkulu bir üslupla dile getiriyordu. Gerçekten de Nesimi'nin şiirlerini okuyanlar onun bu vecd halini, içindeki aşk ateşini çok iyi hissediyordu. Öyle ki ona zındık diyenler olduğu gibi aynı zamanda aşk yolunun korkusuz mücahidi, sevgi Kabe'sinin fedaisi, aşk yolunun piri diyenler de vardı. Fikirleri halk tarafından benimsenirken tam aksine Halep'li alimler ve devletin ileri gelenleri tarafından pek iyi karşılanmadığı büyük bir rahatsızlığa neden oldu. Özellikle de Tanrı'nın insan yüzünde tecelli etmesi ve vücudun bütün organlarını harflerle izah gibi fikirleri Halep uleması tarafından zındıklıkla yorumlanmış ve kendisinin tanrılık iddiasında bulunduğuna hükmedilmişti. İslam'a aykırı görülen bu sapkın fikirleri sebebiyle öldürülmesine dair verilen fetva, derisi yüzülmek suretiyle boynu vurularak uygulanmıştır. Seyyid Nesimi, Kölemen hükümdarı El-Muayyed Şeyh'in onayını alan saltanat naibi Emir Yeşbek tarafından Halep müftüsünce verilen fetvaya binaen acımasızca katledilmiştir. Sene 1417'dir. Cesedi Halep'te 7 gün teşhir edilmiş, sonrasında vücudu parçalanarak birer parçası inançlarını bozduğu düşünülen Dulkadiroğlu Ali Bey ile kardeşi Nasırüddin ve Karayülük Osman'a gönderilmiştir. Ölümüyle ilgili şöyle bir hadise nakledilir. Nesimi'nin derisinin yüzülmesine fetva veren müftü, Nesimi yüzülürken sağ elinin işaret parmağını sallayarak "Bunun kanı da pistir. Eğer bir organa değerse o organın da kesilmesi gerekir" diyerek yüksek sesle bağırıyormuş. Tam o sırada Nesimi'nin bir damla kanı müftünün yukarı kaldırıp salladığı işaret parmağına sıçramış. Hadiseyi merak ve endişe dolu gözlerle izleyen halktan birisi, "Müftü efendi, fetvanıza göre kanın değdiği parmağınızın kesilmesi gerekmez mi?" diye sorunca müftü, "Buna gerek yok, biraz suyla temizlenir" diyerek cevap vermiş. Bunu duyan Nesimi kanlar içinde, "Zahidin bir parmağın kessen dönüp haktan kaçar, Gör bu miskin aşığı, serapa soyarlar, ağlamaz beytini söylemiş. Derisi yüzüldükten sonra Nesimi'nin gelip derisini bir post gibi sırtına alıp yürüdüğü söylenir. Bunu gören halk peşine düşmeye cesaret edememiş. Halep'in 12 kapısında bulunan muhafızlar Nesimi'nin derisi sırtında 12 kapının hepsinden çıkıp sırlara karıştığını görmüşler. Daha sonra kendisi için yapılan türbe de onun defnedildiği yere değil, derisinin yüzüldüğü yere yapılmış. Şimdi arkadaşlar sizleri 1973 yapımı Nesimi filmindeki o en meşhur sahne, yani Nesimi'nin katledildiği sahneyle baş başa bırakıyorum.
Həmişə uca ol. Get. Qəm yemə. Gedən cismimdir, ruhum sizdədir.
Əmir Əzəm buyur, ləngitməsinlər. Min dəfə nəqd ölümdən qurtarıb bu məlun.
Sizin mühakimənizə verirəm.
Əmir Əzəm, sultanın hökmü var. Dərisi soyulmalıdır. Onun küfrü üzündən dünyanın yarısı etiqaddan məhrum olub.
Kim bilir, neçə il keçməlidir ki, cəmaat haqq yoluna qayıtsın.
Sultanın hökmü o vaxt icra olunar ki, siz fitvanı təsdiq eləyəsiniz.
Qoy əvvəlcə Həzrət Şeyx özü təsdiq eləsin.
Mən təsdiq eləyirəm.
Hökm icra olunsun. Dərisi soyulandan sonra başı, əlləri, ayaqları kesilsin. Sultanın düşmənlərinə göndərilsin.
Görəsən bu yazıq neçənci Nəsimidir?
Bu dəfə özüdür.
Ya Rəbbim, sən özün onun üsyan və xətalarını əfv elə. Biz hamımız sənin qulunuq. Cəmi günahlarımızı etiraf edirik. O günahkar qulunu əfv et. Sən böyük və rəhmidilsən. O günahkar qulunu
Məndə sığar ki cahan, mən bu cahana sığmazam. Gövhər ilə məkan mənəm, kövn məkana sığmazam.
Zərrə mənəm, günəş mənəm, çar ilə pəncü şeş mənəm. Surəti gör bəyan ilə, çünki bəyanə sığmazam.
Ərş ilə fərşü kafinun, məndə bulundu cümlə çun. Kəs sözünü və əbsəm ol, şərh-ü bəyanə sığmazam.
Kimsə gümanı zənn ilə olmadı həqq ilə biliş. Həqqi bilən bilir ki, mən zənn gümanə sığmazam.
Həqqa gəl.
Haqq məndədir.
Həqiqi olan Allah, əgər Allahsansa, bəs rəngin niyə salır?
Bədbəxt, sənin gözündə tor var. Mən əbədiyyət üfüqündə doğan günəşəm. Günəş qürub edəndə əlbəttə saralar.
Evet arkadaşlar, Seyyid Nesimi'nin katli aynen böyle gerçekleşmişti. Acımasız ve hoşgörüsüz insanlar onun anlatmak istediğini anlamak istemeyip aksine onu öldürmek için bahane aramışlardı. Bu bahaneyi bulmaları da zor değildi. O dönemki iktidarlar için farklı bir mezhep veya düşünce kesinlikle düşmanlık demekti. Nesimi bir Hurufi müridi olmakla beraber Mevlana'dan ve Hacı Bektaş Veli'den de etkilenmiştir. Nesimi ile birlikte Kadı Burhanettin ve Ahmedi gibi büyük şairler mazmunları şiirlerinde başarıyla kullanmaları bakımından Türk Edebiyatı'nda kurucu şairler olarak kabul edilebilirler. 14 ve 15. yüzyılda Yunus Emre'nin divanından sonra bu üç büyük şairin divanları görülür. Gerçekten de bu divanların her biri nevi şahsına münhasır büyük şairler tarafından yazılmış, hepsi tasavvuf ehlinin birer yolcusu olan büyük gönüllerden süzülüp gelmişlerdir.
Arapça ve Farsçayı iyi bilen Nesimi'nin Türkçe ve Farsça şiirlerinin yanında Arapça gazelleri ve mülemmaları da vardır. Nesimi şiirlerinde Kur'an ayetlerinden ve hadislerden de bolca örnek vermiştir. Böylece şiirini de içerik olarak zenginleştirmiştir. Ayrıca Nesimi Aşık Paşa'dan sonra elifname yazan ilk şairdir. Divanında 3 elifname bulunur ve bu elifnamelerde elif harfinden Y harfine kadar bütün harflere yer vermiştir. Bazen bu sıra tersinden, yani Y harfinden başlayarak elife ulaşır. Türkçeyi yaşadığı yüzyılda Yunus'tan sonra en iyi kullanan şair olan Nesimi, Yusuf Has Hacip, Aşık Paşa ve Yunus Emre gibi söze büyük önem verir, sanatıyla övünür ve kendine olan güvenini de şiirlerinde gösterir. Nesimi'nin bilinen eserleri Türkçe ve Farsça divanları ile birlikte hurufilikle ilgili olan Mukaddimetül Hakaik'tir. Türkçesi hakikatlere giriş demektir. Nesimi, Kul Nesimi ile de karıştırılır. Halbuki o farklı bir isimdir. Seyyid Nesimi Enel Hak dediği için 15. yüzyılda Hunharca Halep'te katledilmiştir. Diğeri ise yani Kul Nesimi ise bilinen eseriyle Haydar'ın sahibidir. Seyyid Nesimi şiirlerinde bolca Arapça kelimeler kullanırken Kul Nesimi daha çok sade bir Türkçe kullanmıştır. Seyyid Nesimi hak bildiği yolda, tasavvuf yolunda cesurca yürümüş, hakikati söylemekten geri kalmamış ve bu uğurda tıpkı Hallacı Mansur gibi canını vermiştir. Çalışmamızın sonuna geldik arkadaşlar. Haddim olmayarak bu çalışmaya giriştim ama umarım ona olan gönül borcunuzu ödemiş, büyük gönül erini sizlere layıkıyla anlatabilmişimdir. Kusurum varsa affediniz. Nesimi'nin güzel bir şiiriyle sizlere veda etmek istiyorum. Sağlıcakla, felsefeyle ve şiirle kalınız. Mende sığar iki cahan, men bu cahana sığmazam. Gevheri la mekan menem, kevnü mekana sığmazam. Erşle ferşü kafunun, mende bulundu cümle çün. Kes sözünü vü ebsem ol, şerhu beyana sığmazam. Kevnü mekandır ayetim, zati durur bidayetim. Sen bu nişanla bilmeni, bil ki nişane sığmazam. Kimse gümanı zen ile, olmadığı hek ile biliş, hekki bilen bilir ki men zen gümane sığmazam. Surete baksu menini, suret içinde tanı kim, cism ile can menem, veli cism ile cane sığmazam. Hem sedefem hem inciyem, heşru sırat esenciyem, bunca kumaşı rext ile men bu dükkane sığmazam.